Bugünkü videomuz biraz farklı olacak arkadaşlar. Sadece yanımda görmüş olduğunuz Gigabyte'ın RTX 3060 Ti ekran kartı değil, Sharkoon'un Elite Shark adlı kasasını ve yine Sharkoon'un 750 Watt'lık 80 Plus Gold sertifikasına sahip güç kaynağını inceliyor olacağız sizlere. Ama tabii ki videomuzun ana teması RTX 3060 Ti ekran kartıyla sistem toplama rehberi olacak. Sebebine de gelecek olursak güçlü ve performanslı yapısından dolayı 2080 Super ve 2080 Ti gibi ekran kartlarına bile kafa tutuyor olması. Ama tabii ki de fiyat noktasını da artıya çevirmişken maalesef ki ülkemizde miningçiler yüzünden kart şu an 8, 9, 10 bin TL civarında bile satılabiliyor. O noktada hem en çok tercih edilen hem de en çok küfür yiyen kart olma özelliğine de sahip arkadaşlar. Şimdi videonun ilerleyiş kısmından biraz bahsedeceğim. İlk olarak Sharkoon'un güç kaynağı ve kasasına değineceğiz. Ondan sonra Gigabyte'ın RTX 3060 Ti ekran kartının özelliklerini anlatacağız sizlere. Ve sonra canlı bir oyun testimiz olacak ki canlı oyun testini sadece bir oyunla gerçekleştirdim. Onda da 4K ultra ayarlarda 3060 Ti'nin verebileceği en yüksek performansı sunmuş olacağım ki bunda da katkı sağlayan kullandığımız donanımlar videomuzun içeriğindeki konumuz olacak. Şimdi hızlıca Sharkoon'un Elite Shark kasasından başlayalım. Sharkoon'un Elite Shark kasası özellikle dolu dolu sistemler toplamak isteyen kullanıcıları hedeflemiş ki bu noktada oldukça büyük bir boyuta sahip olduğunu da belirtebilirim. Yaklaşık 52 santimlik derinlik ve 52 santimlik yüksekliğe sahip bu kasa. Yani rakiplerindeki Mid Tower ATX'leri göz önünde bulundurduğumuz zaman biraz daha büyük boyutlu ama radyatör ve fan desteklerinin fazla olmasından kaynaklı bu. Hemen yan tarafında menteşeli bir yapıya sahip temperli cam yer almış. Ön paneli ise boydan boya mesh ızgaralı. Bu sayede kasadaki hava akışı da oldukça üst seviyede çıkmış oluyor. İç tarafında Mini ITX'ten tutun da Extended ATX boyutlarda anakartları da kullanabiliyorsunuz. Ki ben de zaten Gigabyte'ın B550 Aorus Master anakartını kullandım bu sistemde. Çoklu ekran kartını desteklemesi adına hemen arka tarafta 8 adet PCI Express genişleme slotları konumlandırılmış. Ayrıca dikey ekran kartı kullanmak isteyen kullanıcılar içinse bir adet dahili vertikal holder kasanın üstünde sabit bir şekilde sunulmuş. Ekran kartı uzunluk desteği ise bu kasa zaten oldukça fazla. Ön panel ile arka panel arasındaki mesafe 45 santim ki ben zaten bu kasanın ön tarafına bir tane 360 mm'lik radyatör taktım. Fan konumlandırması da mevcut elbette ve buna rağmen ekran kartı için kalan pay ise videoda görebileceğiniz gibi yaklaşık 39 santim. Yani Gigabyte'ın RTX 3060 Ti ekran kartını taktığımda ön tarafa radyatör taksam bile yaklaşık 7-8 santimlik bir boşluk daha kalıyor. Burada şunu soracaksınız abi, işte Sharkoon'un Elite Shark kasasında ekran kartını dikey taktığımız zaman cama değme yapar mı? Kaç slot genişliğinde ekran kartlarını destekliyor? Bu noktada da oldukça geniş bir pay mevcut. Dikey ekran kartı bölgesi 6 santim genişlikte, yani 3 slot kalınlığa sahip ekran kartlarını taksanız dahi kesinlikle cama yaklaşıp değme yapmıyor arkadaşlar. Sharkoon'un Elite Shark kasasının depolama ve arka panelini de hızlı göstereyim. Hemen PSU cover kapağının üstünde 2 adet 2,5 inç boyutlarda sürücülerinizi takabileceğiniz braketler yer almış. Rahatlıkla yerinden söküp SSD'lerinizi takabiliyorsunuz. Kasanın arka panelinde ise yaklaşık 3,5 santimlik bir kablolama panel payı olduğundan dolayı Hard disklerinizi anakart tablosunun arka tarafında bulunan braketlere takmanız mümkün kılınmış. Dilerseniz bu braketlere yine 2.5'luk SSD'lerde takabilirsiniz. Ama fazladan hard disk de kullanmak isterseniz güç kaynağı gizleme kapağının hemen ilerisine doğru sürgülü bir yapıda 2 adet HDD braketi de eklemeyi uygun görmüşler. Biz Gigabyte'ın RTX 3060 Ti ekran kartı ile Ryzen 5900X işlemcili bir sistem topladık. Bu noktada 5900X işlemcisine ben tabii ki de 360 mm'lik bir sıvı soğutma ekledim. Yani kasamızın ön panelinde 360 mm all-in-one sıvı soğutucuları takabileceğinizi de görmüş oldunuz. Ama Sharkoon Elite Shark kasasının üst paneline de 360 mm all-in-one sıvı soğutucuları rahatlıkla takabiliyorsunuz. Üst panelin anakart tablosu ile arasında olan mesafe yaklaşık 6 santim. Bu sayede 360 mm'lik bir radyatör ve fan konumlandırması yapsanız dahi üst panelde kesinlikle anakartınızın soğutucularına değme de yapmıyor. Kasa görebildiğiniz gibiydi arkadaşlar. 3060 Ti dahil olmak üzere 3090 gibi ekran kartlarını bile rahatlıkla takabilirsiniz. Soğutmadan yana da hiçbir sıkıntısı yok arkadaşlar. Bunlar dışında sistemde kullandığımız bir de Sharkoon'un 80 Plus sertifikasına sahip 80 Plus Gold sertifikasına sahip güç kaynağı bulunuyordu. 750 wattlık bir model kullanmayı uygun gördük böyle bir sistemde. Çünkü Gigabyte'ın RTX 3060 Ti ekran kartı yaklaşık 240 wattlık bir power limit'e sahip, kullandığımız işlemci ise 130 wattlarda fakat yüke girdiği zaman 140 wattları geçebiliyor yer yer. Bu noktada stabil bir voltaj sağlaması adına 80 Plus Gold sertifikası ve daha üst sertifikalara sahip güç kaynağı kullanmanız sizler için daha artı. Özellikle artırılmış GPU saat hızlarına sahip 3000 serisi kartlarda güç kaynağına muhakkak dikkat edin arkadaşlar. Sharkoon'un VPM Gold Zero 750 wattlık modeli oldukça kompakt boyutlarda. Hemen alt tarafında 14 santim çapında bir fan bulunuyor soğutmaya katkı sağlaması için. Tam modüler bir yapı bulunmuyor. Yarı modüler bir güç kaynağıdır bu. Dahil olarak üstte bir adet 24, bir adet de 4+4 pin CPU konnektörü sabit bir şekilde sunulmuş. Geri kalan SATA, Molex ve ekran kartı kabloları ise modüler. Kasalarımızda kablo karmaşası olması için yarı modüler olması çoğu kişi için oldukça yeterli. Çünkü zaten üstünde sabit gelen kablolar işte 24 pin CPU kabloları genellikle herkesin söktüğü kablolar değil ve her anakartta artık yer alıyor bu girişler. Onların modüler olması çokça önemli de arz etmiyor. Bu sayede fiyatta biraz da düşmüş oluyor. Özellikle 3060 Ti'li sistemler toplayacağınız zaman hem fiyat performans dediğimiz ürünler tercih edip oluşturmanız bütçeniz için de daha mantıklı olacaktır arkadaşlar. Şimdi gel gelelim Gigabyte'ın RTX 3060 Ti ekran kartının özelliklerine. Araya nasıl böyle ürün yerleştiriyorum değil mi? Yok oradan güç kaynağı çıktı, yok oradan kasa çıktı, yok bilmem ne. <laughs> Neyse, yapacak bir şey yok. Sponsorlu elbette arkadaşlar. Sonuçta bu içeriği hazırlıyoruz. Ama böyle bir içeriği yapma için de işte markalardan kasa istiyoruz, güç kaynağı istiyoruz. Bunu da belirtmemiz lazım. Sonuçta bize ücretsiz bu ürünleri gönderdikleri için videoda da bahsetmemiz gerekiyor arkadaşlar.
Şimdi dediğimiz gibi Gigabyte'ın RTX 3060 Ti ekran kartından bahsediyoruz. WindForce soğutmaya sahip, toplamda üzerinde 3 adet fan bulunuyor. Her bir fan yanılmıyorsam 8 santim çapında oldukça güçlü bir soğutmaya sahip. Direct Touch olarak adlandırdığımız soğutma bloğu bulunuyor. Özellikle GPU çekirdeğinin yüzeyine toplamda, hatta şu arkasında da belirtmişler kutuda neymiş? 5 adet bakır boru direkt GPU yüzeyinden geçiyor ve bu sayede daha hızlı bir soğutma sağlıyor. Bakır boruların emdiği ısı alüminyum kanatçıklar yardımıyla aktarılırken kartın arkasına eklenen backplate ve bu backplate'te bulunan hava kanalı ısıyı daha hızlı bloklardan dışarı aktarmaya yarıyor arkadaşlar. Hemen kartımızın üstünde 2 adet güç bağlantısı yer almış. Bunlardan bir tanesi 8 pin, diğeri ise 6 pinlik konnektör. Bu sayede yeterli gücü iki girişten rahatlıkla alabiliyor kart ki zaten power limitinin 240 Watt olduğunu söylemiştik. Standart çalışmada 220 Watt, fakat overclock yapmak isteyen, yani hız aşırma yapmak isteyen kullanıcılar için kartın power limiti 240 Watt'a arttırılmış. Kart boyutu itibariyle çok aşırı büyük değil, biraz daha böyle referans tasarıma sahip bir model. Kalınlık noktasında ise 3 slot değil ama 2 slotu biraz geçiyor. Çünkü soğutucuyu kalın tutmuşlar arkadaşlar. Hemen ekran kartının arkasındaki çıkışlarda ise 2 tane HDMI 2.1, 2 tane de DisplayPort 1.4 portları yer almış. Bu sayede ekran kartımızın tüm görüntü çıkışlarında 8K'da 60 Hz ve 4K'da 120 Hz tazeleme oranına sahip monitörleri kullanmanız da mümkün. Ekran kartının özelliğine de gelecek olursak, gerçi çoğunuz RTX 3060 Ti'nin özelliklerine artık alıştınız. Öncesinde farklı markanın 3060 Ti ekran kartlarını da incelemiştik. Özellikle 3060 Ti ekran kartı 8 GB'lık ve 256 bitlik veri yoluna sahip bellek yongalarıyla sunuldu ve bellek frekansları da oldukça arttırılmış durumda. Ağırlıklı olarak bir önceki RTX 2060, 2060 Super gibi kartlarla kıyaslanıyor. Fakat özellik noktasında kıyasladığımız zaman 2070 Super ve 2080 Super ile kıyaslamamız lazım. Ki zaten kıyasladığımızda 3060 Ti 2080 Super'e bile özellik olarak takla attırıyor. Neydi? 4864 CUDA çekirdeğine sahip. Bu noktada 2080 Super'i zaten neredeyse iki katı geçiyor. 2080 Ti'ye bile kafa tutuyor. Özellikle video edit veya 3 boyutlu modelleme işleriyle uğraşan kişiler 2080 ve üstü kartlara yönelirlerdi. Fakat 3000 serisinde 3060 Ti bile 4K'da görüntü işlemesine oldukça rahat bir şekilde cevap veriyor arkadaşlar. Bu sayede en çok tercih edilen kartlardan biri de oluyor. Ayrıca zaten GPU saat hızı ise referans modelde yanılmıyorsam 1670 MHz'lerdeyken Gigabyte'ın bu modelinde 1770 MHz'lere arttırılmış durumda. Gel gelelim videomuzda değineceğimiz noktaya. 3060 Ti hem iş hem de oyun noktasında gerçekten çok yüksek bir performansa sahip. Bu noktada bazı yanılgılar söz konusu. Abi işte nasıl diyeyim, 3060 Ti Full HD veya en fazla 2K destekler gibi söylemler geziyor ortada. Fakat öyle değil arkadaşlar. Eğer düzgün bileşenlerle sisteminizi konfigüre ederseniz 4K'da 60 FPS üstü oyun deneyimi yaşatabiliyor bu kart. İşte bu sebeple videonun başına 3060 Ti sistem toplama rehberi yazmayı uygun gördük. Bu noktada böyle bir ekran kartı ile nasıl bir işlemci tercih etmelisiniz, bundan bahsedeceğim. Biz bu videoda Ryzen 9 5900X işlemcisini kullandık. Fakat yaptığımız oyun testlerinde 4.7-4.8 GHz frekans aralığını gördüğümüzden dolayı oyunlarda işlemcinin 8 çekirdekten fazlasını kullanmadığını söyleyebilirim. Ki Full HD veya 2K oyun deneyimlerinde işlemcinin frekansları 4.9 GHz'lere kadar da ulaştı arkadaşlar. Bu noktada şunu söyleyebilirim. 3060 Ti gibi bir ekran kartı kullanmak isteyip en yüksek performansta almak istiyorsanız en az 8 çekirdekli bir işlemci satın alın. Yani Ryzen 3600 veya işte piyasada var mı bilmiyorum da 5600X gibi işlemciler bu ekran kartı için yeterli olmayacaktır. Çünkü gerçekten de çok güçlü, performanslı bir ekran kartı. Ama tabii ki de bütçeniz el vermiyorsa 3600X gibi 6 çekirdekli işlemcilerle de kullanmanız da mümkün. Yani kullanamazsınız gibi bir söylem kesinlikle belirtmiyorum arkadaşlar. Ama bunlar dışında, sadece işlemci seçimi dışında bir de bellek yani RAM seçimi de çok önemli. Özellikle Ultra 4K oyun deneyimi yaşamak istiyorsanız muhakkak yüksek frekans sahip RAM'ler kullanmanız sizin faydanıza olacaktır. Ben zaten bu videoda G.Skill'in Trident Z Royal model 16 GB 4400 MHz RAM'lerini kullandım. Bu RAM'leri ben yurt dışından almıştım. Sponsorlu falan değil arkadaşlar. Biraz fiyatı pahalıya geldi ama olsun. Standart 3600 MHz RAM'lerle 4400 MHz RAM'ler arasında fiyat farkı evet var. Peki performans farkı ne kadar var? Bu farkı özellikle 4K çözünürlüklü oyunlarda bariz bir şekilde gözlemleyebiliyoruz. Fakat Full HD ve 2K çözünürlükte de farklar bildiğiniz dağlar kadar ama tabii oyundan oyuna değişkenlik de gösteriyor. Bu sebeple biz şimdi hızlıca canlı teste geçelim. Sadece bir tane oyunla test ettim. O da Call of Duty'nin Cold War oyunu. Cold War'da 4K Ultra ayarlarda 3060 Ti ekran kartı, 5900X işlemcimiz ve 4400 MHz frekans sahip RAM'imizle testi sunuyor olacağız. Ondan sonra zaten 4400 MHz RAM'in 3060 Ti ekran kartıyla yarattığı farkın değerlerini tablo olarak sizlere sunacağım. Şimdi gel gelelim ilk oyun testimize. Call of Duty'nin Cold War oyunu hemen karşıda açık. İlk olarak ayarları göstereceğim sizlere. Bir yandan ekran kaydı yapıyordum. Hızlıca nereden, bir dakika, alttan settings kısmına geliyorum. Şu gösterge ekranını kapatayım. Full screen yapmışım. Monitörümün zaten tazeleme oranı 4K 144 Hz. Aşağı doğru iniyorum. Çözünürlüğümün 3840'a 2160 piksel olduğunu görebilirsiniz. Alta indiğimde ayarlara bakacağız. Görebildiğiniz gibi işte texture kalite, model kalite, ultra ve high olarak en yüksek ayarlara alınmış durumda. İşte 4K neymiş, interface kalite bilmem hepsi açık arkadaşlar, görebiliyorsunuz.
Bazı yerlerde high yazılı fakat high en yüksek ayar oluyor bu oyunda. Bazı detaylarda ultra mevcut. Ayrıca ışın izleme de açık, onu da hemen alt kısımdan göstereyim. Işın izlemeyi high olarak, yüksek olarak ayarlamışız. Dilerseniz bunu ultra'da yapabilirsiniz. Ama ultra çok zorlar. Bu sebeple 3060 Ti ekran kartlı bir sistemde ışın izlemeyi ultra'da kullanmak yerine high'da kullanmak 4K çözünürlüklerde sizler için daha yüksek FPS'ler almanızı da sağlayacaktır. Ayrıca Nvidia'nın Deep Learning Super Sampling olarak adlandırılan DLSS teknolojisi de bu oyunda barındırılmış. Onu da performans mod olarak ayarlamışım. Eğer 4K'da oynuyorsanız performans moduna alın diye belirtmiş. Tekrardan şimdi hızlıca gösterge ekranımı açıyorum. Esc Esc diyorum. Online multiplayer kısmını oynayacağız. Nuketown 24/7'yi açalım. Daha aksiyonu bol bir seri arkadaşlar. Zaten şu an menüde 60 FPS olarak görüyorsunuz. Sistem ısılarından bahsedeyim. Ekran kartı 64 derece şu an. İşlemci ısısı ise 70 derecelerde seyrediyor. Yani bu bağlamda kasanın zaten hava akışı mesh yapı barındırdığından dolayı oldukça güzel. Ama tabii ki 360 milimlik bir radyatör sahip sıvı soğutmanın da etkisi mevcut 5900X gibi bir işlemcide. Şimdi oyunun başlasın. Oyuna girdim çünkü orada bir dakikalık falan bir bekletme süresi var. Bakın şu an 4K çözünürlükte ve yüksek ayarlarda, ultra ayarlarda oynuyoruz. Ne oldu? Ne yaptılar böyle? 70 FPS, 68 gördüm en düşük. Neyse dur biraz şöyle elim alışsın. 4K'da aldığımız değerler 65-70 FPS aralığında arkadaşlar. Bu gayet güzel, muazzam bir değer. Isılara da gelecek olursak ekran kartı 67-66 derecelerde seyrediyor. Yani oldukça serin çalışıyor Gigabyte'ın 3060 Ti modeli. İşlemci ise 67 derecelerde. Burada tabii şunu da belirteceğim. İşlemci kullanım miktarlarından bahsedeceğiz. Çünkü neden? Ben 5900X gibi bir işlemci kullandım bu sistemde. Hani 3060 Ti'li bir şeyde hop indirdik. Bir sistemde 5900X gerekli mi? Aslında burada frekanstan yola çıkarak sizlere bir açıklama yapacağım arkadaşlar. Bir dakika. Vallahi gideceğim buraya ya. Adamlar buradaysa da... <laughs> Abi bu nedir ya? Şimdi CPU kullanım miktarı oyunda %34'lerde seyrediyor. Isısıysa 64 derecelerde arkadaşlar. Bir yandan oyunda ilerliyorum. İlerleyip sizlere tarif edeyim. Çünkü aradaki değişkenlikleri de görün. Hop bakın CPU neydi? 37 dereceleri gördü. O ne ya? Kim var arkamda? Neyse. Oo, beni indirdiler. Burada CPU frekansı görebileceğiniz gibi 4700-4800 MHz aralığında çalışıyor. AMD'nin Ryzen 9 5900X işlemcisi 4750-4800 MHz'leri yaklaşık 8-9 çekirdeğini kullandığı zaman verebiliyor. Yani 12 çekirdek ve 24 izleyi kullandığında 4800 MHz'lere ulaşmıyor. Fakat oyunda yer yer 4900 MHz'lere çıktığını da ben gördüm. Yani 8 çekirdeği biraz altına inebiliyor. Bazen 7 çekirdek falan kullanımı mevcut. Bu noktada şu soru doğuyor. Yani abi 3060 Ti gibi bir ekran kartıyla Ryzen 9 5900X işlemci kullanmak zorunda mıyız?
Değilsiniz ama Ryzen 3600 gibi bir işlemci de kullanmamalısınız. Oyuna tekrardan girdik. Az önce oyun bitmişti. Üstte ekran kartının TDP değerlerini görebileceksiniz arkadaşlar. Hop, bir tane yerde varmış. Hala 4K'da oynuyoruz. Hop, indirdim. Bu arada 4K ekran kaydı yaptığım için biraz tabii ki de takılmalar olabilir görüntüde. 58-61 FPS'lerde çünkü ekran kaydını açtım arkadaşlar. Ekran kaydını kapattığımızda 60 FPS'in üstüne rahatlıkla çıkıyor. Ne oldu ya? Anam öldürecekler beni ya. Bunu niye atıyorlar ya? Neyse, TDP değerine baktığımızda ekran kartı 183-185 wattlara ulaşıyor. Şu an 195'i gördüm mesela. Sizler de görebilirsiniz. Ki zaten bu ekran kartının power limiti 220-240 watt arasında. Yani biz sınırları zorluyoruz diyebiliriz arkadaşlar. İşlemcinin watt değeri ise 117-118 wattlarda, yer yer 110 wattlara iniyor. 3060 Ti ekran kartlı sistemimizde aldığımız değerleri görebildiniz. 4K yüksek ultra ayarlarda aslında aldığımız FPS değerleri 60'ın üzerindeydi arkadaşlar. Tabi burada dediğimiz gibi kullandığımız RAM'in, sistemimizin hava akışı, kullandığımız donanımların düşük ısıda çalışmasının oldukça fazla katkıları mevcut. Şimdi video başında verdiğimiz sözü yerine getirelim ve kullandığımız RAM'lerin frekans hızlarının FPS'e ne kadar katkısı olduğunu sizlere sunalım. Değerleri görebildiniz sizler de 4K ultra ayarlarda ışın izleme ve DLSS de açıkken 3060 Ti ekran kartıyla 60 FPS üstü bir oyun deneyimi yaşadık. Tabi burada değineceğimiz birkaç nokta var. Oyun deneyimi sırasında ekran kartımızın ısıları otomatik fan profilindeyken 66-67 dereceler arasında seyretti. İşlemcim ise Ryzen 5900 işlemcisi ise 360 mm'lik bir sıvı soğutmaya sahipken 69-70 dereceleri gösterdi. Kasada zaten ön tarafta fan bulunmuyor arkadaşlar. Ön tarafta gördüğünüz fanlar sıvı soğutmamın kendi fanları. Bu kasada sadece egzoz fan yuvasında bir adet 120 mm adreslenebilir RGB fan eklemişler. Kasanın ön tarafında fan yok ama sağlı ve sollu olarak şeritli bir şekilde adreslenebilir şerit bir LED konumlandırılmış durumda. Bunlar dışında değineceğimiz bir diğer nokta. Oyunlarda ben tabii o oyuna göre söylemiyorum. Genel diğer yaptığım testlerdeki değerleri de baz alıyorum. Gigabyte'ın 3060 Ti'yi 195 Watt güç tüketimlerine ulaştı. İşlemcim ise Cold War oyununda yaklaşık 119-120 Watt civarındaydı. Bunun toplamını baz aldığınız zaman 350 Watt civarı bir tüketime denk gelir. Ama tabii burada işte sıvı soğutmanızın pompası yaklaşık 27 Watt civarındadır. Kullandığınız her bir fan 5 Watt eder. Ondan sonra kullandığınız RAM'ler özellikle 4400 MHz gibi bir RAM tercih ettiğiniz zaman voltajlar 1.35 volt değil 1.40 voltlara kadar yükselebiliyor otomatik XMP profiliyle. Yani RAM'lerinizde güç tüketimi artıyor. Toplama vurduğumuz zaman 450 wattları görebilirsiniz arkadaşlar. Bu noktada bazı kişiler der ki işte ucu ucuna bir güç kaynağı tercih edeyim. İşte 550 watt veya 600 wattlık bir güç kaynağı da çalıştırır. Evet, çalıştırmasına çalıştırır. Fakat bir yıl sonra güç kaynağınızı yenilemek zorunda da kalabilirsiniz. Çünkü 3060 Ti ekran kartı gerçekten Güç kaynağınızdan oldukça fazla güç çekebiliyor. Bu da güç kaynağınızın besleme oranını zamanla azaltır. Bu sebeple başında almışken, yani 3060 Ti'li bir sistem toplayacaksanız en az 750 wattlık ve 80 Plus Gold sertifikasına sahip güç kaynaklar tercih etmeye de özen gösterin arkadaşlar. Şimdi gel gelelim bir tablo sunacağız demiştik sizlere. Oyunlarla 3600 MHz RAM ile 4400 MHz RAM'in oluşturmuş olduğu fark. Cold War oyununu zaten es geçtim. 4K Ultra ayarlarda 65-70 FPS'lerde seyrediyordu o. Biz şimdi sırasıyla PUBG'den başlıyoruz. Özellikle online oyunlarda bellek frekanstaki artış aradaki FPS farkını bariz bir şekilde göze sokuyor diyebilirim. Mesela bakın PUBG'de 4K Ultra ayarlarda yaptığım testte 3600 MHz RAM ile 52 FPS alırken 4400 MHz RAM ile 74 FPS almışız. 4K'da 20 FPS'lik bir fark muazzam bir seviye arkadaşlar. Yani sizlere tarif edemem. 3060 Ti için şunu söyleyebilirim. Sadece 4400 MHz'lik bir RAM ile kullandığınız zaman 3070'e eşdeğer bir performans sergileyebiliyor. Hatta 3080'e bile yaklaşabilir. Ama ben 3080 ile zaten testleri gerçekleştirmiştim. Yine 4400 MHz frekanslı bir RAM'le. Oradaysa zaten PUBG'de 100 FPS'i verebiliyordu 4K Ultra'da. Bu noktada aralarında sadece 20 FPS'lik bir fark oluşuyor. 1080p çözünürlüğe baktığımızda 3600 MHz'de 119-120 FPS civarında, 4400 MHz'de ise 198 FPS, 2K'da 3600 MHz RAM'le 92, 4400 MHz'lik bir RAM'le 155 FPS almışız. Burada biraz gülüyorum çünkü sizlere bir <laughs> hikayemi anlatacağım. Ben e-sporcu bir arkadaşa sistem topladım. Özellikle kendisi 4400 MHz RAM'ler kullanılmasını istedi sisteminde. Adını vermiyorum tabii ki şimdi. Dedim ki bak dedim çok pahalıdır. Hani 5000-5500 TL civarına geliyor. Yapma etme falan filan, 3600 kullanırız geçeriz. Abi öyle değil dedi. Online oyunlarda dedi RAM frekansı çok aşırı fark ediyor. Ya dedim ki ne kadar dedim fark ettirecek dedim. Olsun olsun 10 FPS 15 FPS. Ama öyle değilmiş. Şu an her daim şu 4400 MHz testi yaptığım zaman aklıma o geliyor. Çünkü benim gibi bir adamı dumur etti. Özellikle 4400 MHz RAM'ler Full HD gibi çözünürlüklerde yüksek tazeleme oranını ve yüksek FPS'leri almayı hedefleyen kişiler için çok önemliymiş. Sistemi kasan ve ışın izlemeye sahip oyunlara doğru geçtiğimizde ilk sırada Metro Exodus var. Metro Exodus'u ultra ayarlarda ışın izleme ve DLSS'i açık bir şekilde test ettik. Full HD çözünürlükle 3600 MHz RAM'de 98 FPS, 2K'da 67, 4K'da 43 FPS almışız. 4400 MHz RAM'de ise 1080p'de 124, 2K'da 96, 4K'da 55 FPS. Güzel bir fark ortaya koyduğunu belirteceğim. Yani yaklaşık %15'lik bir fark atabiliyor 4400 MHz RAM kullanmamızdan dolayı.
Sıradaki oyun Shadow of the Tomb Raider, yine 4K'da ultra ayarlarda hem RTX hem de DLSS'e açık bir şekilde testimizi yapmışız. 3600 MHz RAM'de 1080p çözünürlükte 128, 2K'da 94, 4K'da 54 FPS vermiş. 4400 MHz RAM'de ise 1080p'de 128'den 134'e çıkmış. Çok ahım şahım değil. 2K'da 94'ten 101'e yükselmiş. 4K'da ise 54'ten 62'ye çıkmış. Aradaki fark yaklaşık 5-6 FPS. Demiştim yani sizlere bazı oyunlarda çok fark etmeyebilir diye. Shadow of the Tomb Raider'da RAM frekans farkı açıkçası çok fark etmemiş. Bir de Doom Eternal var. Doom Eternal'ı da yine ultra ayarlarda açtık. Full HD'de 3600 MHz RAM'de 226, 4400 MHz RAM'li sistemde 252 FPS almış. 2K'da 160 ve 167 FPS gibi değerler mevcut. 4K'da 87 FPS 3600 MHz RAM'le, 92 FPS'te 4400 MHz RAM'le almış az arkadaşlar. Konuşamadım, almış az, almış az mı dedim, ne dedim. 2K ve 4K'da çok aşırı fark etmemiş dediğim gibi. Fakat Full HD'de 4400 MHz gibi yüksek frekanslara sahip RAM'lerin bariz gözle görülür farklar attığını söyleyebilirim. Mesela Doom Eternal'da 226'dan 252'ye çıkmış. Bu gayet güzel bir değer oluyor arkadaşlar. Şimdi genel bir değerlendirme yapalım. Öncelikle bu video umarım 3060 Ti ekran kartlı sistem oluşturmak isteyecek kullanıcılara güzel bir rehber olur diyorum arkadaşlar. Genel değerlendirmemde ise Gigabyte'ın RTX 3060 Ti ekran kartında benim en büyük artımı kazanan tarafı soğutmasıydı arkadaşlar. 67 derecelerin üstüne kart otomatik fan profilinde hiç çıkmadı. Sunduğu performansa falan zaten diyecek bir gram lafım bile yok. 3 fanlı bir yapıda olması, GPU saat hızlarının ve bellek saat hızlarının yükseltilmiş olması FPS'e bolca katkı sağlayabiliyor. Çok aşırı cafcaflı, şaşalı bir görünümü olmayabilir. Sadece ekran kartının ön tarafına doğru RGB bir yazıda Gigabyte eklemişler. Bunun dışında fanlarında falan RGB göremeyebiliyorsunuz. Ama daha yüksek FPS'lerde almak isterseniz Gigabyte'ın daha üst seviye bir 3060 Ti ekran kartına da yönelebilirsiniz. Emin olun orada da GPU saat hızları daha fazla artacağından dolayı 5, 6, 10 FPS'lik farklarda almanız mümkün bu kart ile. Ekran kartı kısmı bu şekildeydi. Zaten B550 Aorus Master anakart ve Ryzen 9 5900X işlemcisiyle testini gerçekleştirmiştik. Kasa noktasında ise boyut itibariyle oldukça büyük. Ön taraf boydan boya mesh bir yapıda olduğundan dolayı hava akışı üst seviye. Radyatör ve fan desteği noktasında hem ön panele hem de üst panele all-in-one sıvı soğutucularınızı rahatlıkla takabilirsiniz. Büyük boyutlu ekran kartlarını da bu kasada oldukça rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Zaten kablolama panel payları ve güç kaynağı desteği oldukça uzatılmış. Bu sayede 1200-1500 wattlık güç kaynakları takıp bu kasada 3090 ekran kartlı sistemlerde oluşturmanız mümkün. Güç kaynağına da gelecek olursak 750 wattlık bir güç kaynağı 3060 Ti hatta 3070 gibi ekran kartını Rahatlıkla besleyecektir. 80 Plus Gold sertifikasına sahip olmasından dolayı da gayet verimli bir şekilde de çalışacaktır. Bizim 3060 Ti sistem toplama rehberimizde önerdiğimiz donanımlar ile kullanmayı da uygun gördüğünüz noktada muhakkak 750 Watt ve 80 Plus'ın biraz daha üst versiyonlarda verimliliğe sahip güç kaynakları tercih etmeniz sizin yararınıza arkadaşlar diyorum ve videomda burada son veriyorum. Umarım incelemeyi beğenmişsinizdir. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.